İmalat ve Demir Tamir Sanatkarları Esnaf Odamızın genel kurulu sevk ve idare etmek üzere aşağıda isimleri yazılı kişiler teklif edilmiştir. Arz ediyorum. Katip üyeliğe Veysel Topal, katip üyeliğe İlhan Demirtaş. Divana önergeyi verenler arz ediyorum. Cumali sanatkarlarımızın sorunlarını kapsayan konuları ilgili yerlere ileterek çözülmesi için ve de giderilmesi için yazışma ve görüşmelerinizi yapabilmek için, karşıtlığınızı sorunları aşabilmek için her zaman desteğinize ve gücünüze ihtiyacımız olacaktır.
Hepinize teşekkür ederim. Bundan sonraki iş hayatınızda devamında bol bereketli işler dilerim. Hepinize saygılar sunar, teşekkür ederim.
Evet, Cevdet Başkan'a ve yönetim kurullarına ben başarılar diliyorum. Bu güzel ve kısa konuşmasında da öyle ayrı olarak divan olarak kendilerine çok teşekkür ediyorum. Cenab-ı Allah nasip eylerse bu önümüzdeki sezon içerisinde 2004-2015 yıllarında elimizde geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadar esnaf ve sanatkar camiasının emrinde olacağız. Hiçbir beklentimiz yok. Hiçbir en ufak bir endişemiz de yoktur. Özellikle şunu belirtmek istiyorum ki Özhan Sarayımızın önünde duble yollar ve yan yollar yapılırken yollarımız kapandığını biliyorsunuz. Bugün o yolumuzu açtık. O yolun kapanması da mümkün değildi. Yeter ki sorunlar bize gelsin. Eğer sorunlar bize gelir çözemezsek gelir size açık yüreklikle. Bunu yaptık, bunu yapamadık diyecek hüküme ve güce sahibiz. Dik durdum ama asla ve asla eğilmedim. Hiç kimse de bu esnaf sanatkar kesini eğmeye kalkmasın. Çünkü boylarını aşar, güçlerini aşar. İnan edin insanın yaptığı ne iş olduğunu bakmadan birilerinin eliyle biz mutlaka şu kişiyi götürecek demekle özellikle partilerin bu işe girmesi esnaf ve sanatkar camiasını gerçekten yürekte üzmüştür. Çünkü esnaf sanatkarın oda başkanlığını, yönetim kurullarını hiçbir siyasi parti seçmedi. Bu millet seçti, bu halk seçti, bu esnaf seçti. Biz gücümüzü milletten alıyoruz, halktan alıyoruz, haktan alıyoruz. Bunu herkes böyle bilmesi lazım. Esnaf ve sanatkar camiasına sadece bir gönül varlığı yaptıkları hizmetten dolayı ve hiçbir karşılık beklemedi bütün odalarımız adına söylüyorum. Ben herkese çok teşekkür ediyorum. Bazıları içerisinde şunu söyler. Acaba bu odalarda bir maaş mı var? Bunun için mi peşine düşüyorsunuz? Asla bugünkü olduğu gibi de hiçbir arkadaşımızın böyle bir beklentisi yok, böyle bir çabası yoktur. Bunu bütün esnaf kardeşlerimize duyurmak istiyorum. Ben bundan dolayı yönetim ve denetim kurulunda görev alacak arkadaşlarımızın ben bu gönül Sevdasıyla yaptıkları bu işlerde ben kendilerine çok teşekkür ediyorum. Anlayışım hakka hizmettir. Bir esnafımın emrindeyim, bir de Cenab-ı Allah'ın emrindeyim. Başka hiçbir kimse benimle ne ilgisi vardır, ne alakası vardır. Kim nasıl çalışırsa çalışsın. Ben gücümü bu esnaftan alıyorum, bu halktan alıyorum. Diğer gücümü Cenab-ı Allah'tan alıyorum. En büyük hesabı da Cenab-ı Allah'a vereceğim. Bu sizlere hesap veriyoruz. Yarın da mahşer günü en büyük hesabı Cenab-ı Allah'a veriyoruz. Hepinize çok teşekkür ederim.